Merhaba arkadaşlar Life TV kanalıma hoş geldiniz. Çağatay Ulusoy, 23 Eylül 1990 İstanbul doğumludur. Anne tarafından Boşnak, baba tarafından Bulgaristan göçmeni kökenli bir ailede doğdu, 2010 yılında Best Model of Turkey birincisi oldu. Üniversite eğitimini İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi Sulama Sistemleri bölümünde tamamlamış ve aynı zamanda Ayla Algandan oyunculuk dersleri almaya başladı. İlk rolü 2011'de Show TV'de yayınlanan Adını Feriha Koydum dizisindeki Emir Sarrafoğlu karakteridir. Dizi 2 sezon boyunca 67 bölüm olarak yayınlandı dizi yayınlandığı dönemde oldukça başarılı olmuştur. Bir videomuzun daha sonuna geldik bir sonraki videomuzda haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açıp